İmandan sonra yapacağı ilk ibadet hangisidir bir kardeşimiz söylesin. Namazdır. Tabii ya. İman ettikten sonra bir Müslümanın yapacağı en mühim ibadet namaz, namaz, namaz. Allah öyle istiyor. Bundan dolayıdır ki beş vakit namaz kılmayan bir Müslümanın Allah ile münasebetleri iyi sayılır mı, sayılmaz mı siz söyleyin. Allah ile münasebetleri bozuktur. Hocam cumadan cumaya kılıyoruz ya, Allah ile münasebetlerimiz iyi olmaz mı? İyi olmaz. Allah günde beş defa diyor. Yanlış konuşuyorsun. O Hristiyanlıkta haftada bir gün. İslam Hristiyanlığa benzemez. Hristiyanlar haftada bir gün ibadet ederler. Müslümanlar günde beş defa ibadet ederler. Hristiyanlara benzemeyin. Cuma'dan cumaya diye bir şey yok. Günde beş defa, beş vakit, beş vakit, beş vakittir. Allah ile münasebetlerinizi kontrol edin. Günde beş defa namaz kılmayan adamın Allah ile arası açık sayılır. Allah ile münasebetleri bozuk sayılır, yanlıştır, eksiktir, hatalıdır. Olmaz öyle şey. Kelime-i şehadeti getiren bir kimse mümindir, Müslümandır. Ama İslam'ı, imanı bu ibadetlerin devamına bağlıdır, sebatına bağlıdır, istikametine bağlıdır. Yalan söylemeyecek, haram yemeyecek, haksızlık etmeyecek, hırsızlık etmeyecek, işçinin alnının terini sömürmeyecek, hiçbir şekilde insanların ve kul haklarını yemeyecek. İman bir azimettir, bir saadettir ama işte dikkat etmesi lazım, itibar etmesi lazım, kendini kontrol etmesi lazım, istikameti tayin etmesi lazım. İşte ya eyyühellezine amenu hitabına muhatap olan kardeşlerim, aleyküm enfüseküm ayet-i ilahiyesi aylarca ders olarak, konferans olarak devam edilse bitmeyecek bir zenginliktedir, tükenmeyecek bir enginliktedir. Allahu Teala Kur'an'ı anlayan, Kur'an'ı dinleyen, Kur'an'a göre yaşayan, Kur'an'a göre hayatını tanzim eden salih kulların arasına bizleri de ilhak eylesin.